Bir varmış bir yokmuş. Küçük Sofi, altın saçları rüzgarda uçuşan merak dolu bir kızmış. Bir sabah evlerinin yakınındaki ormanda dolaşmaya karar vermiş. Orman sabah güneşinin yapraklar arasından süzüldüğü ve kuş cıvıltılarının her yana yayıldığı büyülü bir yermiş. Yaprakların hışırtısı ve hafif bir meltem sanki Sofi'yi yeni bir maceraya çağırıyordu. Sofi, yumuşak yosunların üzerinde yürüyerek ormanın derinliklerine ilerledi. Gözleri her detayı hayranlıkla incelerken büyük bir meşe ağacının tepesinden bir ses duydu. Yukarı baktığında parlak tüyleri ve altın gibi ışıldayan gözleriyle bilge bir baykuşun dalların arasında oturduğunu gördü. Baykuş, sakin ve bilge bir tavırla Sofi'yi izliyordu. Baykuş, Sofi'nin gözlerini kendisine odakladığını fark edince kanatlarını açarak ağacın dallarından yavaşça süzüldü. Sofi'nin dikkatini çeken bu eşsiz yaratık ona ormanın derinliklerindeki sırları göstermek için rehberlik etmeye başladı. Onu minik hayvanların huzur içinde yaşadığı bir açıklığa götürdü. Burada sincaplar yuvalarına ceviz taşıyor, kurbağalar sazlıklar arasında oyun oynuyordu. Herkes kendi küçük dünyasında birbirine yardım ederek yaşamını sürdürüyor gibiydi. Sofi, hayvanların arasındaki yardımlaşmayı izlerken bir kuş yavrusunun bir ağacın dalları arasında sıkıştığını fark etti. Durumu gören baykuş, kanatlarını nazikçe açarak yavruyu güvenle yere indirmesi için Sofi'ye yol gösterdi. Sofi dikkatlice hareket ederek kuşu kurtardı ve onu tekrar özgürlüğüne kavuşturdu. Baykuşun rehberliğiyle Sofi, yardımlaşmanın küçük bir hareketle bile büyük bir etki yaratabileceğini gördü. Ancak tam bu sırada ormanın derinliklerinden bir hışırtı geldi. Hava aniden ağırlaştı ve ağaçların arasında belli belirsiz gölgeler dolaşmaya başladı. Baykuşun gözleri kısa bir an için kararırken Sofi'nin içine garip bir his doldu. Baykuş bir süre sessizce Sofi'yi izledikten sonra kanatlarını açtı ve gökyüzüne doğru süzüldü. Sofi yalnız başına ormanda kalmıştı. Orman şimdi daha sessiz ve daha derin bir şekilde fısıldıyordu. Sofi bu deneyimden ne öğrenmesi gerektiğini tam olarak çözememişti. Kalbinde yardımseverliğin her zaman olumlu sonuçlar doğurup doğurmadığına dair bir soru belirdi. Ormandan ayrılırken Sofi, baykuşun bilge bakışlarını ve söylediklerini hatırlamaya çalıştı. Her şeyin bir